Peygamberden uzak, peygamberin asr-ı saadet hayatından uzak, peygamberin hayatından uzak, peygamberin cihadından, ev hayatından, ticaretinden, siyasetinden uzak olan Müslümanlar bugün maalesef bocalıyor. 2 milyarız ama çör çöpüz. Gazze kan gölü ama kimse adım atamıyor. Niçin? Çünkü peygamberden uzağız. Bizim hayatımız nere? Hazreti Peygamber'in hayatı nere? Bir kadının tesettürü için ordular gönderen bir peygamberin bugün binlerce canı parçalanırken, namusları heder edilirken, iffetleri heder edilirken, organları çalınırken milyonlarca ordusu olan Müslümanlar ordularını yürütemiyor. Niçin? Çünkü kapitalizm ruhlarımıza işlemiş. Para sevgisi, mal sevgisi, makam sevgisi, bana dokunmayan bin yaşasın düsturu, ticaretim sarsılmasın, menfaatim bozulmasın, ekonomimiz dağılmasın korkusundan dolayı dünyayı ilahlaştırdığımız için bugün adım atamıyoruz. Bugün o kadar gaflet sarmış ki Suriye'den bana ne diyor Müslüman? Gazze'den bana ne diyor? Arapların başına ne gelirse bana ne diyor? Ettiklerini çekiyorlar diyor. Peygamberin hayatından bir haber. Açlığın pençesinde. Bırak orduları yürütmeyi. Hakkıyla yardım götüremiyoruz 2 milyar. 2 gemi zor gönderdik. 3. gemi ne zaman gidecek diye bekliyoruz. 4 aydır. 12 uçak yardım gitmiş devletimiz tarafından. 2 gemi de biz gönderdik STK'larla. 3. gemi daha hareket etmedi ya. Şu zillete bak ya. Şu ahlaksızlığa bak. Şu dalalete bak. Şu ihanete bak. Şu şuursuzluğa bak ya. Dünya uyuyor. Gazze'li kan ağlıyor. Aç bir ilaç yatıyor. Her gün 100 tır yardım girmesi lazım. 20 tır zor giriyor günlük. 15 tır, 20 tır, 25 tır. 2,5 milyon insan Efendimizin dönemindeki gibi kuşatma altındalar. Aç bir ilaçlar. Başlarına bomba yağıyor. Kuzucuklar, yavrucuklar korkudan kalp krizi geçiriyor. Adrenalinden, heyecandan kalpleri duruyor yavruların. Dünyada seyrediyor 7 milyar.
Öyle Hristiyan milletvekilleri var ki sosyal medyada görürsünüz. Öyle Hristiyan insanlar var ki emin olun milyonlarca Müslümandan daha çok Gazze'yi dert ediniyor. Milyonlarca Müslümandan daha çok Gazze için zalim Avrupa'nın, Amerika'nın idarecilerine meydan okuyor. Meclislerinden haykırıyor. Meydanlarından haykırıyor. 2 milyar Müslümandan Gazze'ye 10 TL vermeyen milyonlarca Müslüman var. Milyonlarca. 10 TL. Yuh olsun ya. Yazıklar olsun ya. Orada kardeşlerimiz aç bir ilaç duracak. Biz daha 4 aydır 2 gemi yardım göndereceğiz. Öyle mi? Öyle mi? Hadi orduları yürütemedik ya. Hadi orduları yürütemiyoruz ya. Ya onları da hayatta tutmak için şöyle bir 25'er kilo ev başı bir un gönderemiyoruz ya. Bu zillete bak ya. Şu zillete bak ya. Niçin? Peygamberden koptuk ya. Gerçekten bugün tekrar tecdidi iman getirmemiz lazım. Çünkü Müslüman kapitalist, Müslüman faizci, Müslüman zinakar, Müslüman içki içiyor, Müslüman karı kız peşinde koşuyor, Müslüman zekat vermiyor. Müslüman evine, ailesine düşkün olduğu kadar mazlumları düşünmüyor. Kardeşlerine düşman. Hani biz dinde kardeştik? Hani bir binanın tuğlaları gibiydik? Peygamber buyurmuştu. Hani vücudun azaları gibiydik? Hani hastalanınca bütün vücut hasta oluyordu. Ne olduk ya? Nasıl bir kapitalizm?